Yani bunun bir an önce son bulması, buna bir çözüm getirilmesi. Aksi takdirde her zaman için iki ülke daha büyük bir karşı karşıya geliş riskini taşıyor bu terör örgütü üzerinden. Yani şimdi bu tabii iki ülkenin de aslında menfaatine olan bir konu değil. Değerli arkadaşlar, ben bir faaliyeti gündeme getirmek gibi bir konu içerisinde olmuyoruz. Yani Amerika'nın oraya yaptığı topyekün destek, topyekün faaliyete baktığınız zaman zaten o bir faaliyetin, bir resmin çok fazla bir ehemmiyeti yok. Yani o bir sembolizm. Esas itibariyle aktarılan silahlar, aktarılan kapasite, verilen eğitim, verilen nakit paralar, oluşturulan kurumsallaşma tehdit, bir terör örgütü üzerinden tehdit olan bu. Yani bunun yönetilmesine ilişkin modalitenin ne olması gerektiği önemli. Bizim yani şu pozisyonumuz var, kendileri de biliyorlar. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırların içerisinde veya dışında kendine tehdit oluşturan bütün tehdit ve terör odaklarıyla meşru uluslararası hukuk, ulusal hukuk çerçevesinde savaşmaktadır ve savaşmaya devam edecektir. Yani bundan hiç kimse bizi alıkoyamaz. Amerikalı dostlarımızın bölgedeki varlığı biz aramızda oluşturduğumuz bir çatışmasızlık mekanizmasıyla onların zarar görmesini engelleyecek şekilde devam ettiriyoruz. Ama şunu da söylüyoruz. Yani sizin geçici olarak başlattığınız bu sürecin artık bir kalıcılığa dönüşmesinin iki ülke arasındaki yani stratejik ilişkinin ilerlemesinin önündeki en büyük engel olduğunu, yani bunun bir an önce son bulması, buna bir çözüm getirilmesi, aksi takdirde her zaman için iki ülke daha büyük bir karşı karşıya geliş riskini taşıyor bu terör örgütü üzerinden. Yani şimdi bu tabii iki ülkenin de aslında menfaatine olan bir konu değil. Tabii önceki yönetimler döneminde başlatılmış bir konu. Amerikan yönetimi bu konu içerisinden nasıl çıkar, ne türden adımlar atar, bunu hep beraber göreceğiz. Bu yöndeki hani konuşmalar, görüşmeler tabii ki yoğun bir şekilde devam ediyor. Bölgesel konular, başta Suriye, Ukrayna ve en önemlisi Gazze meselesi olmak üzere heyetlerimiz bir araya geldiler. Bugün de biz Amerikalı mevkidaşımla bir araya gelerek heyetlerimizin yaptığı çalışmaların neticesinde ortaya çıkan genel stratejik özeti karşılıklı gözden geçirdik. Hangi konularda mutabakatımız var, hangi konuları ilerletmemiz gerekiyor, hangi konularda ne türden adımlar atmamız gerekiyor, bu konular üzerinde görüş alışverişinde bulunduk.
Esas itibariyle biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın <clears throat> önceden ortaya koyduğu vizyonla Türk-Amerikan ilişkilerinin sadece güvenlik eksenli bir ilişki olmaktan çıkıp buna mukabil ekonomik ve ticari ilişkilerin, teknolojik ilişkilerin de eşit düzeyde temsil edildiği, yer aldığı bir eksene oturtulması yönünde ilerletilen bir vizyon ve politika vardı. Bu çerçevede özellikle ticaret hacmimizin 30 milyar dolardan 100 milyar dolara çıkarılması yönünde ortaya konulmuş bir vizyon var. Buna nasıl ulaşacağız, neler yapacağız? Bununla ilgili detay konular ilgili ihtisas komitelerinde görüşüldü. Zaten Ticaret Bakanlığımız, Ekonomi Bakanlığımız, bunların hepsi kendi mevkidaşlarıyla da bu konuları ilerletmek için gerekli görüşmeleri yapıyorlar. Biz burada stratejik mekanizma koordinatörleri olarak, iki bakan olarak stratejik çerçeveyi çizip kurumlarımızın bu konudaki attığı adımların karşılıklı bir muhasebesini yapmış olduk. Diğer taraftan <clears throat> enerji güvenliği konusunda da özellikle LNG alımı ve nükleer enerji üretimi konusunda işbirliğini nasıl ilerletebiliriz? O konuda görüş alışverişinde bulunuldu. Burada da önemli gelişmeler kaydedildi diyebilirim. İki ülke arasındaki askeri işbirliği, özellikle savunma sanayindeki işbirliği konuları ele alındı. Biliyorsunuz F-16 ile ilgili sürecin siyasi onay sürecinin kongrede tamamlamasını mütakiben başlayan pratik bir süreç var. O devam ediyor. Fakat bununla birlikte bizim özellikle önceki yıllardan kalmış bekleyen bazı daha taktik nitelikteki malzeme alımlarımızın bir süreç muhasebesini de yaptık. Bekleyen konular var. Onları ben hem kongredeki yaptığım görüşmelerde hem Sayın Blinken'la yaptığım görüşmelerde gündeme getirdim. Onlarda da yakın zamanda bir ilerleme kat edeceğimizi umuyorum. Diğer taraftan özellikle bölgesel konularda ciddi görüş alışverişinde bulunduk. Gazze meselesinde hassasiyetimizi biliyorsunuz. Özellikle son aylarda giderek artan insani trajedinin dayanılamaz bir hal alması neticesinde uluslararası toplumun bir an önce amasız fakatsız beklemeden insani yardımların Gazze'ye ulaştırılmasıyla ilişkin hayata geçirilmesine yönelik düşüncelerimizi, duygularımızı, görüşlerimizi paylaştık. Burada Atılabilecek adımlar neler, onları görüştük. Tabii devam eden bir ateşkes görüşmeleri süreci var. Burada son durum nedir? Bu konuda bir görüş alışverişinde bulunduk. Türkiye olarak biz üzerimize neler düşüyor, görevler, bunları tekrar bir gözden geçirdik. Amerika tarafından ki beklentilerimizi bu konuda tekrar dile getirme imkanımız oldu. Gazze meselesi görüşmelerimizde uzun bir yer tuttu. Çok detaylı bir şekilde bu meseleyi tartıştık. Özellikle Filistin devletinin kurulması, iki devletli çözüm meselesi konusunu da özellikle gündeme getirdik ki yürüyen çalışmaların daha nitelikli bir sonuç üretmesinin şartı olarak. Diğer taraftan özellikle Rusya-Ukrayna savaşını ele aldık. Özellikle bölgemiz için oluşturduğu riskleri tekrar ifade ettik ve bu savaşın bir an önce durması ve muhtemel yayılmasını önlemesi konusundaki hassasiyet ve görüşlerimizi de dile getirdik. Burada biliyorsunuz önemli olan şu ana kadar 500 bin civarında ölü ve yaralının olduğu bir savaş Avrupa'nın ortasında cereyan etmekte. Yani bölgesi için de çok ciddi bir risk oluşturmakta. Başta Karadeniz'in güvenliği, tahıl güvenliği olmak üzere birçok çevresel tehditleri de beraberinde getirmekte. Bu savaşın bir an önce nasıl durdurulabilir? Bu konudaki görüş alışverişinde de bulunduk. Diğer taraftan terörle mücadele konusunda da görüşlerimizi birbirimize paylaştık. Bu konudaki çalışan İhtisas Komitesi'nin de ürettiği düşüncelerin neticesi olan bazı politika tercihlerimizi, pozisyonlarımızı kendilerine ilettik. Özellikle zaten Suriye'de YPG ile olan ilişkilerinden memnuniyetsizliğimizi, bunun iki ülke arasında, iki NATO üyesi ortak arasında ortaya çıkardığı stratejik tehlikenin ne olduğunun altını bir kez daha çizdik. O konuda hangi adımlar atılabilir? Bu konuları tekrar gözden geçirdik. FETÖ ile ilgili hassasiyetimizi, FETÖ'nün Amerika'daki faaliyetlerinin bizim için